Yıl oldu iki bin yirmi iki ve hala, yani Şubat ayına giriyoruz bakın bir de, hala iki K yirmi iki hakkında hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir bilgimiz yok. Yani var desem yalan olur, o kadar az ki. Yine de ben genel olarak ne durumdayız, iki K yirmi iki ne durumda, bunları anlatmak istiyorum size. Öncelikle iki K yirmi ikiden önce tarihine bakalım, geçmişine bakalım W W E oyunlarının. bin dokuz yüz doksan sekizlerde falan, belki ondan da daha önce konsollara artık W W E oyunları, güreş oyunları çıkmaya başladı. Zamanında W W F'ti. No Mercy'den tutun, W W F SmackDown bir, SmackDown iki, ondan sonra, e, Shut Your Mouth, Here Comes the Pain, e, çok güzeldi abi bunlar. Neden? Çünkü her oyun bir önceki oyundan daha güzel oluyordu. Veya bir farkı oluyordu, yeniliği oluyordu, güzelliği oluyordu mutlaka. Ondan sonra işte Shut Your Mouth, Here Comes the Pain dedikten sonra SmackDown versus. Raw serisine geçtik. Orada artık o ilerleme, her oyunun daha kaliteli olma trendi sona erdi. Neden biliyor musunuz? Zaten o zamanlarda W W E W C W düşmanlığı da sona ermişti. W W E gerçekte tekel oldu güreş konusunda. Oyunlarda da tekel oldu bir nevi. Adam akıllı böyle güzel grafikli sağlam oyun yaptıracak tek şirket güreş şirketi W W E olarak kalmıştı. Ve dediğim gibi o gerçek, e, programlarında SmackDown'da, Raw'da gördüğümüz tembellik oyunlara da sızmaya başladı. Artık çok fazla yenilik görmedik. Saçma sapan modlar görmeye başladık. Yine tabii o zamanki kalite daha yüksekti biliyorsunuz, o zaman şovların kalitesi de daha yüksekti zaten. Düşüşteydiler ama yüksekti yani. O zamanların kötü şovları bile şimdiki şovlara taş çıkaracak derecedeydi. Neyse, seneler geçti. SmackDown versus. Raw iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on falan filan derken abi artık diğer bütün spor oyunlarında olduğu gibi oyun her sene çıkıyordu ama yani aynı bilmem nenin laciverti olarak çıkıyordu. Ve bu iki K serisi PlayStation dörde geçtiğinde iyice de belli olmaya başladı iki K on beş ile. Yine toparladılar biraz. Biraz diyorum çünkü yine aynı şeyi yapmaya başladılar. Aynı haltın lacivertiydi. Hiçbir gerçek anlamda bir değişiklik yoktu. Oyunu bir haftadan fazla oynamak için fazla bir sebep yoktu. Yani benim YouTube kanalım olmasa ben büyük ihtimalle W W E oyunlarını oynamazdım, ben kaç kere dedim bunu. Çünkü hiçbir yenilik yok. Yeni güreşçiler ekliyorlar falan filan. Bir tane güreşçi oluyor, ne bileyim Kevin Owens, üç yıl sonra güncelliyorlar adamı. Böyle bu tatta gidiyoruz. iki K yirmide ama hani gidiyoruz, anlatabiliyor muyum? Gidiyoruz çünkü Yuke's var. O binayı çökertmeyen bir Yuke's var. Zor zar zor tutunuyor. iki K ve Visual Concepts yine Yuke'e kalleşçe davranıyor abi. Yuke's diyor ki iki K yirmide yeter ulan. Yeter, bu ne böyle? Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Her gün pilav olur mu? Her gün tavuk pilav, bu ne böyle deyip sıkılıp gidiyor. Biliyorsunuz şu an onlar yanlış bilmiyorsam A E W'nun oyununu yapıyorlar. Diyorlar ki biz artık yeni şeyler arıyoruz yani. En azından güreş yapsak bile farklı.
Yenilik arıyoruz abi biz diyorlar, çekiyorlar gidiyorlar, tak. Visual Concepts tek başına kalıyor. Oyun motoru hakkında zerre bilgileri yok, hiçbir şey hakkında zerre bilgileri yok. iki K on dokuz bak fena da değildi yani, doğru yönde ufak olsa da bir adımdı. Ancak ve ancak iki K yirmide tek başlarına kalıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Her şeyi yüzlerine gözlerine bulaştırıyorlar. İnternette, internet dışında oyun oynayan, oynamayan, W W E seven, sevmeyen herkes bu oyunun ağzına ediyor ve bu oyunda ağzına edilmeyi sonuna kadar hak ediyor bu arada. Hatta daha fazlasını hak ediyor. Türkiye hı oluyor, şey hı diye kalıyorlar, inme eliyor falan onlara. Ulan hemen bir şey fırlatalım. iki K yirmi bire başlayalım başlayalım hadi diyorlar. Zaten öyle yaptıkları için iki K yirmiye dokunmuyorlar bile. Hala oyunda hiçbir şey çalışmıyor. beş tane falan güncelleme attılar da yani onlar laf, hani laf olsun diye. Oyun hala bozuk yani, oyun değil. Çünkü bir oyunun oyun olması için oyunu oynayabilmemiz gerekiyor. Sana bakıyorum W W E iki K yirmi, sana bakıyorum Cyberpunk, sana bakıyorum Bethesda'nın <laughs> herhangi bir <laughs> çıkardığı oyun piyasaya. Her neyse. Diyorlar ki Allah hemen başlayalım iki K yirmi bire ve pat, zaten hani hiçbir şey bilmiyorlar. Zaten oyun motorunu öğrenmek zorundalar. Her şeyi uyarlamaları gerekiyor. Hani tecrübe kazanmaları gerekiyor. Bir senede yapmaları gerekiyor bunu. Üstüne üstlük bir de ondan fazla kişi W W E iki K yirmi kötü olduğu için adamlar doğal olarak yani kariyerleri için çok kötü bir şey olduğundan dolayı yani W W E iki K yirmiyi yapmış takımda çalışmak, bir sürü insan, ondan fazla insan bildiğim kadarıyla direkt ayrılıyor. Ayrılıyor yani geliştirici takımından, developer takımından ayrılıyorlar yani. O yeni insan bulacaksın. Az önce bahsettiğim işte oyun motoruna alışacaksın. Bunu bir senede yapacaksın. Ve hani güzel bir şey koyman gerekiyor ortaya, özellikle iki K yirmiden sonra. Yok canım, hani o bile zordu. Ama işte dediğim gibi iki K yirmiyi tamamıyla suya atarak e, iki K yirmi bire, iki K yirmi bire başladılar. Ne oldu? Koronavirüs girdi. Zaten aynı altın lacivertini zar zor yapacaklardı. Bir baktılar ki bunu bile yapamayacaklar. Aynı altın lacivertini bile yapamayacaklar. Sonunda bir zahmet dediler ki bu sene ara veriyoruz. iki K yirmi bir çıkmıyor. Alın size iki K Battlegrounds, bu oyun sizi şöyle bir, bir gün oyalar ki öyle oldu zaten herkes. Hadi bir gün demeyelim, bir hafta oynadı bu oyunu, sonra bıraktı gitti. Çünkü neden? Dünyanın en saçma, en yani çok kötü oyun. Dünya, yani oynadığım en kötü oyun mu? Hayır değil. Ama çok kötü oyun abi. elli euroyu sonuna kadar hak etmeyen bir oyun. Neyse öyle hani şey sis bombası attılar işte, bizi biraz e, dikkatimizi dağıtmaya çalıştılar falan filan derken adamlar aslında iki K yirmiyi büyük ihtimalle çıkardıklarından beri bir hafta falan tatil yapmışlardır. Ee, inşallah yani. iki K yirmi ikinin üzerinde çalışıyorlar. iki K yirmi birin üzerinde çalışıyorlar da işte iptal ettiler aslında. Devam ediyorlar yine aynı şeyin üzerinde çalışmaya. Sadece bunun ismi şimdi iki K yirmi iki oldu. Ve bu iki K yirminin ikinin üstünde de bu arada bir sene çalışmak yerine iki sene çalışacaklar. Ee, bu bir kere en büyük konuydu, en büyük haberdi. Geçmişten günümüze şu an sizi getirdim. Biraz daha getireceğim çünkü bir iki haber daha var. Onlardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Çıkan haberlerden bir tanesi E, oyunun başına geçecek adam. Yani atıyorum oyunda My Career nasıl olsun? Eskiler gibi ismi atıyorum SmackDown versus. Raw gibi mi olsun? E, Here Comes the Pain'deki gibi mi olsun? Yoksa geçen sene yaptığımız gibi erkek karakterin I Q'sünü eksi beş mi yapalım? Bunun kararlarını verecek. Oyuna G M mod mu koyalım? Universe moda ne yapalım? Bunun kararlarını verecek adam tamamıyla değişti. Yepyeni biri geldi. Ee, fazla başarısı olmasa da hafif e, ismen bilinen bazı birkaç güzel projede yer almış bir arkadaşımız geldi. Ve direkt gelir gelmez Reddit'te insanlara soru sor, hani soru sorun lan bana dedi, her şeyi cevaplayacağım falan dedi cevaplayabildiğim kadarıyla. Ki bu yıllardır yapmadıkları bir şey yani W W E iki K'in. Ee, şey yapmıyorlardı yani asla e, kitle ne istiyor falan hani konuşmak buna bile hani zaman ayırmıyorlardı. Hani T H Q zamanlarında tamam buna zaman ayırıyorlardı, insanlara soruyorlardı ne istiyorsunuz diye. Sonra insanlar söylüyordu, onlar bir yerine takmadan yine istedikleri oyunu yapıyorlardı da o kadar tembelleşmişlerdi ki işte geçen senelerde bunu bile yapmıyorlardı. Neyse bu sene bunu yaptılar. Ee, bir tane oylama yaptılar. Hani en çok neyi görmek istiyorsunuz oyunda diye bir sürü upuzun liste. Bu listenin en başında da büyük bir çoğunluk G M modu görmek istediğini söyledi. Geri zekalı olduklarını düşünüyorum. Bu büyük çoğunluğun. Genelde zaten çoğunluk geri zekalı olur, ayrı bir muhabbet de. G M mod gördüğüm en sıkıcı mod olabilir. Bak e, nerede? SmackDown versus. Raw iki bin yedide bok gibiydi. Pardon ağır kelime şey argo kullanıyorum da. Ya öyleydi abi. İki bin sekizde de öyleydi. Başka hangi oyunda varsa onda da öyleydi. Gördüğüm en sıkıcı kötü maç ya mod yani. Gerçekten dünya en sıkıcı modu olabilir. Universe mod var zaten ha. Mükemmel, onu geliştir. Zaten hani hem ikisini de alıyorsun, hem güzel bir Universe mod alıyorsun, hem de G M modda yapabilirsin yani geliştirirsen Universe modu. Bilmiyorum, bunu düşünen ben tek ben olamam abi ya. Kaç tane YouTuber gördüm böyle G M moda başlayacağız asla bitirmeyeceğiz falan filan diyorlar. İki bölüm yapıyorlar. Bir bakmışsın G M mod ortadan yok olmuş. Neden biliyor musun? Çünkü çok sıkıcı. Çünkü çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani Universe mod gibi mükemmel bir mod dururken G M mod onun yanında hiçbir şey kalıyor. Ha, Fire Pro Wrestling World'de de var bu arada G M mod tarzında bir şey. O da çok kötü. Ha güzel olamaz demiyorum bak. Ama bence güzel olması için G M modu bir kere apayrı bir oyun olarak yapman gerekiyor. Ya Football Manager tadında G M'liğe abanman gerekiyor yani. Oyunun odak noktası olması gerekiyor. Olmayınca ister istemez abi yeterince potansiyeline ulaşamadığı için olmuyor ama çok kötü oluyor. Neyse ben buraya girdim de sinirim bozulduğu için girdim. Ya işte dedi adam ne istiyorsunuz? Ha bunları bunları. Ha, şu şöyle mi bu böyle mi diye sordular da ama şu şöyle bu böyle işte dedi. Cevaplayabildiği kadar cevapladı soruları. Anket yaptı dediğim gibi. Bu adam hani dedim böyle çok başarılı işlerde olmasa da birkaç başarılı işte bulunmuş. Buydu. Sonra aylarca haber gelmedi ta bu haftaya kadar. Bu hafta ya işte Royal Rumble'dan sonra geldi bu haber. Dediler ki Royal Rumble sırasında iki K arkadaymış. Gelen herkesi tarıyormuş. Neden? Oyunda modellerini oluşturabilmek için. Yani Royal Rumble'da olan herkesi taramış bu arada. Bütün güreşçileri. Yani şeyden tutun ne bileyim. Hurricane'den tutun Triple H'e.
Randy'den tutun Drew'e falan herkesi taramışlar. Ee, neden Drew'u niye tarıyorlar, e, Randy'yi niye tarıyorlar diyorsanız da hani atıyorum Randy'nin modelini yeniden yapabilirler daha güncel olsun diye. Christian'ın Edge'in, inşallah Edge'in modelini yeniden yaparlar, Allah aşkına yapsınlar, çok kötü çünkü. Ve Shotzi Blackheart var orada mesela oyuna eklemek için. Bu oyuna eklemezlerse bir dahaki oyun içinde kullanabilirler yani. İlle şimdi bunu deyince de şeyde düşünmeyin, Royal Rumble'da olan herkes W W E iki K yirmi ikide olacak, böyle düşünmeyin. Böyle bir bilgi yok kesin olarak. Elimize geçen bilgi iki K yirmi ikide kullanabilirler veya gelecekte yapacakları oyunlarda kullanabilirler bu, e, işte modelleri. Budur. Kayda değer haberler bunlar yani. Bir de en başta dediğim gibi oyun her zaman çıkacağı za-, e, zaman aralığında çıkacak demiş. E, yapılan bir röportajda kim demiş tam hatırlamıyorum da ararsanız bulursunuz. O zaman bekleyebilirsiniz diyorlar. Yani, e, genelde dediklerine bakmamanız gerekiyor. E, Türkiye'nin genel olarak herhangi bir insanın herhangi bir şeyin dediğine değil yaptığına bakmanız gerekiyor. Ama, e, yaptığına bakarsak zaten, e, iki K gerçekten de T H Q de böyleydi. on yıldan fazla bir süredir. Yani belki de oyunları gerçekten şimdi düşünüyorum da en başından beri oyunlar hep Eylül-Ekim gibi çıkıyor. Hep Eylül-Ekim gibi çıkıyor. O yüzden hani çok şaşırırım. Yani yine bu tarihi aralıklarında çıkmazsa, zaman aralığında çıkmazsa şaşırırım. Yani ona kesin gözüyle bakabilir işte. Eylül veya Ekim gibi Türkiye'nin yeni iki K yirmi ikisini bekleyebiliriz. Ama bunun dışında size bir bilgi veremiyorum. Oynanış hakkında bilgi veremiyorum. Hangi modlar olacak hakkında bilgi veremiyorum. Ee, hangi güreşçiler olacak bunu da bilmiyoruz. Bilmiyoruz abi. Diyorlar ki Here Comes the Pain'i, Day of Reckoning'i, No Mercy'yi birleştireceğiz Türkiye'nin yeni simülasyon şeyiyle falan. Hep böyle mal mal şeyler söylüyorlar. Söylüyorlar abi, söyledikleriyle kalıyorlar. Çünkü amaçları insanları heyecanlandırmak, yapacakları oyunun satmasını sağlamak doğal olarak. Yani size tuzak atıyorlar kısacası. Her lafları tuzak atıyorlar. İşte G M modu yapabiliriz dediklerinde belki de adam öyle bir sıfır, öyle bir planı yok, asla yapmayacak. Ama bunu diyor ki sen heyecanlan. Hani anladın mı? Seni galyana getirmek için kurulmuş tuzaklardan bir tanesi. Dolayısıyla hiç kimsenin hiçbir şeyin söylediğine fazla kulak asmayacaksın aslında. Yaptıklarına bakacaksın. Bu ne anlama geliyor? iki K adam akıllı bilgi verene kadar, bir oynanış videosu gösterene kadar bize, modları falan gösterene kadar oyun hakkında kesin olarak hiçbir şey bilmeyeceğiz. Ha, açıklama yaparlar büyük ihtimalle yine. Yaza doğru yine, e, genelde artık başlıyorlar böyle reklamını yapmayı oyunun. Oynanış videoları görürüz inşallah. Çünkü bakın yine bu da çok önemli bir şey. Eğer oynanış videosu görmüyorsak, oyunun çıkmasına iki üç ay kalmışsa, ne bir screenshot, ne bir entrance, ne bir oynanış videosu görmüyorsak uzak durun oyundan yani. En azından uzak durmayacaksanız bile kötü olacağından emin olabilirsiniz. Bu sadece W W E oyunları için geçerli değil, spor oyunları için geçerli değil, herhangi bir oyun. Bunu atıyorum Spider-Man P S dörde yapsalar bile E, şüphelenin ya da P S beşe işte. God of War Ragnarok'a yapsalar bile şüphelenin. Çünkü adamlar oyununu göstermiyorsa ellerinde gösterecek kadar güzel bir şey yoktur. Belki de ellerinde gösterecek oyun bile olmayabilir. W W E iki K'den bahsediyoruz şu an burada çünkü. Budur arkadaşlar. W W E iki K yirmi hakkında, daha doğrusu yirmi iki oldu artık. iki K yirmi iki hakkında özellikle dediğim gibi böyle daha kanıt niteliğinde oynanış videosu tarzında şeyler, screenshot tarzında şeyler gördüğümüz anda, özellikle bunlar çıktığı anda ben hemen size videosunu yapacağım. Gerekli olan bilgileri vereceğim. Bu video geçmişte W W E iki K ne yaptı, şimdi ne yapıyor, neler biliyoruz iki K yirmi iki hakkında. Bunları söylediğim bir videoydu. Bunları özetlediğim bir videoydu. Dediğim gibi yani söyleyecek çok bir şey yok. O yüzden size fazla yeni bir bilgi vermedim. Ama en azından hani hepiniz bir şu an durum ne, bunu öğrenin istedim. Ee, bu kadar. Biraz da sinirliydim, kusura bakmayın çünkü video kaydetmiştim bundan önce, yine bu kadar sürmüştü. Bundan bir dakika falan daha kısa sürmüştü. Çok da güzel konuşmuştum. Böyle sakin, güzel, artistçe konuşmuştum falan. <sighs> Neyse, sonra bir baktım rastgele bir şekilde, hiçbir anlamı olmayan bir şekilde Bandicam mikrofonumu kapamış. Ona sinirliydim de. Ama yine videonun ortalarında biraz sakinleştim. <laughs> Neyse, bu videoyu bitiriyorum. Umarım, umarım bu sefer sesim çıkmıştır, yani gelmiştir. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.